Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saat gecenin ikisi. E, e, aklım çelindi. Video izledim birkaç tane böyle. Dedim ben niye girmiyorum? Bayağı da slot oynamadım zaten. Şimdi rulette analiz falan yap falan fistan derken hiç gerek yok. O yüzden slotta böyle bir e, turbo spin atmaya başladık. Biliyorsunuz ben kendim oynamıyorum. Spin atıyorum, öyle izliyorum, yorum falan fistan. Daha güzel oluyor. Konuşurken beş bin lira gitti amına koyayım ya. <laughs> Neyse altı kazandık, iyi oldu. Arkadaşlar slot oynamıyordum bayağıdır. Ondan sonra dedim hani sürekli rulet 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 nereye kadar? Biraz slotta deneyek şansımızı. Biliyorsunuz Bomb Bonanza'ya zaten ben sürekli oynuyorum. Ya dede oynuyorum ya bunu oynuyorum. Güzel güzel, süper oldu. Spin geldi, free spin geldi. Şurada bombanın rengi amına koyayım. iki üç tane, iki üç kere bir değişse zaten anasını siktir ortalığın da işte. Değişene kadar amına koyayım falan sikiliyor. üç tane gitti, bir sik yok. Bugün çok umutlu değilim ama öyle bir yiyeyim dedim ya saat ikide. Dedim oğlum ne yapayım ne yapayım. Dedim bir gireyim, belki güzel bir kazanç falan çıkarsa harcama falan yaparız yarın. Çıkmazsa da en kötü zaten başka şeyler kalsın ama hepsini bırakmam ya, çok kaybedersem de hepsini kullanmayacağım. Yani sıfıra kadar düşmeyeceğim. En kötü yarına kendime güzel bir rulet kasası bırakacağım. O şekilde oynayacağım. Yani siz de arkadaşlar hani illa mesela diyelim bin lira attınız kasa, örnek veriyorum. bin lira illa bitmek zorunda değil yani. beş yüz lira bırakabilirsiniz yani. Hepsi bitecek diye bir şey yok yani. Şansınız belki o sıra yoktur vesaire. Gerek yok yani zorlama. Şimdi biraz daha arttırıp gireceğim. Kasa fazla olduğu için bir dört yüzlük deneyeceğim. Eğer e, free spin gelirse çarpanları vesaire daha iyi oluyor. O şekilde deneyelim. E, siz de bir ara şey yapalım, hatta taktik videosu falan ayarlayalım. Böyle birkaç tane oynamış olduğum slotta yeni taktikler geliştirdim. Onların videosunu eğer e, çekersem güzel bir şekilde siz de bana taktik önerisinde bulunursunuz. Bir basamak arttırıp ondan sonra e, onu kat çarpanını da tekrardan arttırıp tekrardan şekilde düşürüyorum. Ona göre güzel bir çekiliş yaparım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, bundan bir önceki videomda ben çekiliş yapacaktım. Hatırlarsanız iki bin liraya beş yüz lira dört kişi atacaktım. E, yorum yapın dedim. Zaten yorum yapan dört arkadaşımız var. E, dört kişiyi nasıl seçeceğim yani? O yüzden katılım şartı çok az olduğu için e, başka bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Eğer kazanç buradan çıkarsa süper. İsmin geldi. Güzel oldu. Güzel oldu. Burada eğer güzel bir kazanç elde etmemiz lazım ya. Etmemiz lazım artık amına koyayım. Arkadaşlar dediğim gibi yani çekilişlerin e, katılım çok az olduğu için çekiliş yapmadım. sekiz kişi var yani dört kişi seçeceğim zaten. O yüzden çok az olduğu için yapmadım ama bundan sonra e, yorumlar, yorum kısmına biraz daha e, fazla yorum bekliyorum. E, beğeni olur, yorum olur. Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Abone biraz daha düşük. İzlenmelerim çok iyi gidiyor ama abonede biraz sıkıntımız var. E, bu şekilde destek olursanız kanalın büyümesi, e, çekilişlerin daha çok artması, çekiliş miktarının artması vesile olacaktır yani, bilginiz olsun. Açıklama kısmına zaten bırakacağım siteleri vesaire. Kullanmış olduğum güvenilir sağlam siteleri. Siz de oradan bakıp istediğiniz gibi oynayabilirsiniz bu arada. O yirmi beş bini bir saat içinde geldi yani hesabıma. Hadi amına koyayım ya. Şu renk değişse bir kere ya. Kafayı yiyeceğim amına koyayım ya. altı bin lira, beş bin lira. Biz ne zaman ama şu yüzü göreceğiz ya. Anasını siktimin oyunu. Şimdi düşürdüm. Biraz da düşük deneyeyim. Bir aşağı bir yukarı. Baktınız arkadaşlar çok gelmiyor vesaire, biraz düşürün. Sürekli çok hani daha çok hırsla kazanmak amaçlı daha yüksek girerseniz eğer bu sefer kasanız daha çabuk erir. Ya hiç anlamazsınız yani oyun heyecanıyla o anki e, canlı şeyle güzel. Güzel free spin geldi. Süper oldu. Hadi oğlum bu sefer umutluyum ya. Demin bir şey vermedim, bu sefer ver. Güzel ya, süper süper. üç tane aynı anda geldi, süper oldu. Hadi oğlum bu elde gel. Süper, iki tane daha var. Renk ata mı? Attı. Attı. Süper oldu. Süper oldu. Evet arkadaşlar. yedi spinimiz var. Ve çok erken bomba renk değiştirdi. Bir de patlasaydın amına kodumun oldu. Çok iyi olacaktı. Yine varsın. Hadi ama ya. Hadi ya. Altın küresi bekliyorum ya. Süper ya. Süper. Hadi amına koyayım. Patlayın matlayın yapın bir şeyler. Anasını sikin ortalayın ya.
Altın küresi bekliyorum. Bir tane var. Gel iki üç tane de. Direkt şu üçüncü seviye atarsa eğer on numara olur. on numara olur arkadaşlar. Evet. yedi bin dört yüz, on bir bin lira şu an. Değişmez anasını sikeyim ya. Şu renk değişse çok iyi olacaktı ya. Çok iyi olacaktı ya. Vallahi kafayı yiyeceğim amına koyayım. Süpersin ya. Süpersin. Mavi oldu. Süper. Hadi oğlum gel bana patla. Hadi oğlum patla. İki Philips'te büyük ihtimal renk değişmeyecek ama en azından güzel patlama yaparsa güzel kazançla çıkarız. Güzel. on beş bin lira oldu. Güzel oldu. Hadi oğlum patla ya. Bir de güzel patlarsan. Fena değil, fena değil. otuz üç bin lira oldu kasamız. Oha, süpersin ya. Amına koyayım ya. Müthiş. Müthiş. Arkadaşlar Frisbee'ler üst üste geliyor. Anlamadım yani. Bal yiyip mi yattım? Yani müthiş yani. Cidden müthiş. Üst üste geldi, süper oldu. Ama bunda da bomba renk atmadı amına koyayım yani. Mutlu ediyorsun. Sonra bir sik gelmiyor amına koyayım, çıldırıyorum yani. Neyse, sıkıntı yok. otuz dört bin lira kötü değil yani. otuza başladık. Yani şu an çıksam bile dört bin lira dört bin liradır. Oha ya, müthişsin amına koyayım ya. Müthişsin ya. Bu sefer gelecek. Bak demin, demin vermedi, sonra on beş kazandık. Bundan bir önceki Filistin'de vermedi, süper. Bu altın geldi, küre geldi, müthiş oldu. Evin etrafında gezmeye başladım şimdi amına koyayım. Hadi oğlum ya, hadi ya. Bu sefer yüzü göreceğiz. Yüz görürsem çıkarım. Arkadaşlar bir hafta yokum ortalıkta. Haberiniz olsun yani. Bir hafta yiyeceğim amına koyayım parayı. Evet, evet. Hadi oğlum renk at. Hadi oğlum renk at. Hadi oğlum gelirsin. Gelirsin, süpersin. Süpersin amına koyayım ya. Süpersin. Dört tane daha kazandık. Yeşil bombayla şimdi devam ediyoruz. Var mı? Var mı? Yani. Yani amına koyayım. Çok bir şey yok ama kötü de değil yani. Evet, evet, evet. İki tane var. İki tane var. Patlatın. Patladın. Haydi, haydi, haydi.
beş bin dokuz yüz oldu. Oo, şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun amına koyayım ya. Hadi oğlum bir tane gelirsin. Süpersin. Süpersin. Yine maviyiz. Yine maviyiz. Süper oldu. Hadi şimdi patlamalı gelirse anasını siktik ortalığın arkadaşlar. Anasını siktik ortalığın arkadaşlar. Evet. Evet ya. Müthişsin ya. Müthişsin ya. on üç oldu. İki tane mavimiz var. İki tane mavimiz var. Eğer patlarsa süper olacak. Ananın amını sikeyim. Bu ne? Haydi oğlum patla. Haydi oğlum ananın amına koyayım. yirmi sekiz bin lira oldu ya. Müthişsin ya sen. Müthişsin ya. Amına koyayım, evi turluyorum saat iki. Kapat amına koyayım. Kapat şunu ya. Ne planını, devam et. Haydi oğlum. altmış bin lira oldu kasamız ya. yüz olursa çıkacağım arkadaşlar. Hedefim yüz. yüz olmadan çıkmayacağım. yüz olursa saniyesine çıkıyorum. Saniyesinde anasını sikeyim. Çıkıyorum. Bakın arkadaşlar dört yüz denedik. Fena gelmedi. İ-, iki yüz denedik. Sonra tekrar dört yüz. Bu şekilde. Hatta ne öyle değil ama iki yüz dört yüz iki yüz denedik arkadaşlar. Pardon. <laughs> Aklım gitti amına koyayım kazanınca. elli beş. altmış bin lira oldu. Çabuk eridi kasa. Hızlı atıyor. Ee, ama sıkıntı yok dediğim gibi. Bu şekilde devam ki. Herhangi bir problem yok. Oynamaya devam. Patlasa zaten amına koyayım kafamı vuracağım. Neyse şimdi iki yüz denemiştik. Şimdi dört yüz deneyeceğim. iki yüz dört yüz. iki yüz dört yüz. Arttır arttıra çıkıyoruz. Arttır düşür arttır düşür. Gelecek yani. Başka çaresi yok arkadaşlar. Yok. Yok amına koyayım ya. Yok. Böyle devam arkadaşlar. Evde gezime devam ediyorum. Ama güzel gelecek yani. Kasa altmıştı, on bin lira eridi şu an. Ya hıp hızlı eriyebiliyor bir anda. Hiç anlamıyorsunuz yani. Ama bir anda çıkabiliyor. O yüzden oyuna kapılıp, e, çok yüksek miktarlarda girmemenizi tavsiye ediyorum. E, kanala abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar. Evet. yüz bin lira olsun çıkacağım. Hiç beklemeyeceğim. Güzel yani yüz bin lira. Kötü para değil. otuza girmiştik. yetmiş bin lira kazanmış olacağım yani on dakika içerisinde. Ama işte düşüyor kasamız. Ya şu zamanlarda bir free spin'in gelmesi lazım. Yani yüz tane spin attık. Boş mu gelir amına koyayım hepsi? O yüzden, e, bir free spin gelirse toplar diyorum şu kasayı. Free spin'de iki üç bomba değişince zaten direkt kasa atıyor seni. Bir yirmi otuz atıyor en kötü. Şimdi arkadaşlar biraz daha yüklü gireceğim.
Evet, evet. bin liralık girmeye başladık. Kasa biraz da eriyor dediğim gibi ama ya eriyecek ya çıkacağız. Hangisi olur bilmem. Ama kat sayısı daha fazla. Free spin gelirse direkt atacak. Direkt atacak. Hiç beklemeden atacak. Bekliyorum. Süper ya. Süper amına koyayım. Duydu beni ya. Duydu amına kodum. Duydu. Süper. Şimdi free spin geldi arkadaşlar. Atmaya başlıyoruz. Süper. İlk elden iki tane var. on numara oldu. iki tane var. Süper. Bir tane var. Fena değil. Fena değil. Bombamızın rengi de ise çok yakın sürede güzel kazançlar elde edebiliriz. Ananın amını sikeyim. Bir tane de mi olmaz? Ananın amını sikeyim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim amına koyayım ya. İki tane var. Süper. Süper. Üç tane, dört, üç tane bomba var. Dört tane free spin. Patla oğlum. Patla oğlum. Güzel. on bir bin lira oldu. Fena değil. Süper. Altın var. Küremiz var. Altın küremiz var. İki tane de bombamız var. Maviler çok iyi patlıyordu. Yeşiller biraz düşük atıyor. Onlar da patlamadı amına koyayım. Anasının amını sikeyim. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Evet çok da bağıramıyorum. Evdekiler uyuyor. Kalkıp sikerler götten. Haydi oğlum. Altın küre var. Uf, amına koyayım ya. Ananısının amını sikeyim ya. Bir tane kaldı. Bir tane daha spin gelecek. Eğer o olursa güzel olur. Ha, kalmamış ananın amını. Tamam neyse yirmi yedi kazandık. Kötü değil. Süpersin ya. Süpersin. Bu free spin süper oldu işte. Bu süper oldu. Normalde verip bir vermiyor. İnşallah bunda da verir. O zaman çıkarız. O zaman çıkarız işte. Bu sıra niye anlamadım. İki tane free spin üst üste geldi. Oyun saatlerinde arkadaşlar soruyorsunuz. Oyun saatlerinde şöyle, ben gece oynamayı daha çok tercih ediyorum. Siz de geceleri tercih ederseniz ya da gece kasa verirseniz on ikiden sonra oynamayı daha mantıklı buluyorum. O saatte daha çok müsait oluyorum. O saatlerde giriyorum. Kazançlarım o şekilde oluyor genelde bu arada. Evet, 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 evet. Bir tane gelirse renk değişir dedim. Renk değişti. Süper. Dört tane daha geldi. Fena değil arkadaşlar. Böyle devam. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Haydi oğlum. Patlamadı. Küre geldi ama renk değişmez. Anasını sikeyim ya.
Evet, iki tane yeşil var. Güzel patla kardeşim. Hadi kardeşim. Müthişsin. Müthişsin amına koyayım ya. Müthiş oldu ya. Kafayı yiyeceğim. kırk bin. doksan beş oldu. yüze çok az kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş tırmanıyoruz. Yavaş yavaş tırmanıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Müthiş gidiyoruz. Müthiş gidiyoruz ya. yüz bine çıkıyoruz. yüz bine çıkıyoruz arkadaşlar. Bir free spin'e bakar. Bir free spin atar. on on beş gelir. Baba kaçar. Baba kaçar arkadaşlar. Çok bir şey kalmadı. Çok bir şey kalmadı. Ucundayız. yüz bin olsun. beş bin lira dağıtmazsam adam değilim arkadaşlar. yüz bin olsun dağıtacağım. yüz bin olsun dağıtacağım arkadaşlar. Ben kazanıyorum, siz de kazanın. Siz bana nasıl yorum, beğeni, abone destek atıyorsanız ben de size maddi yönden elimden geldikçe para vermeye çalışacağım. Sizlere dağıtacağım. Beraber kazanacağız. Beraber yiyeceğiz. Yorumlarda istediğinizi yazabilirsiniz. Sohbet, muhabbet amaçlı da konuşabiliriz. İlla ki oyun vesaire olmak zorunda değil. bin lira çok hızlı eridi. Biliyorsunuz doksan beşten elli dörde düştük direkt. O yüzden ben beş yüzlük gireceğim. Bu şekilde devam ediyorum. O yüzden yorum kısmına e, Instagram bırakacağım. E, siteleri bırakacağım. Instagram'da da yazabilirsiniz. Oradan konuşabiliriz. İlerleyen süreçte belki canlı oyun falan oynarım. Oradan da beni takip edebilirsin. O yüzden Instagram'dan takip etmeniz çok önemli benim için. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın doksan beşti. iki dakikada amına koyayım elli beş oldu. Yani hani nasıl gittiğini anlamıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi yani oyun sırasında miktar eğer çok yüksek girerseniz bahisiniz çabuk eriyor. Çabuk eriyor. Ama buradan çıkacağız. İnşallah doksan beşten çıkmadan pişman olmam. O zaman olsam anasını sikerim. Gece gece kafamı sağa sola vuracağım yine. Evet, kırk bin olduk ya. kırk bin olduk ya. Çok düştü. Çok. Güzel. Güzel. Free spin geldi. Free spin gelirse mutluyum biliyorsunuz. Free spin geldi. Haydi. Boş attık. Boş attı. Bakalım bunda bir tane var. Yani çok bir şey yok. Evet. üç tane var. Süper ya. Süpersin. Süpersin. Müthiş oldu arkadaşlar.
Evet, evet. Onda ne var? Onda bir şey yok. Bir tane kaldı. Ya bir tane altın atsa aslında süper olacaktı. sekiz bin lira aldık. Güzel. Renk değişti. Güzel. Yeşil oldu. dört tane güzel bomba atarsa, güzel altın küre gelirse maviden güzel bir kazanç elde ederiz. Yeşil üç tane var. Süper. Süper oldu. Haydi oğlum bir de güzel patla. Anasını sik ortalığı. Sik onu. Ananın amını sikeyim. Niye patlamadın piç? Haydi. Güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Yine kasamız yetmiş oldu. yetmişe dayandı. Hadi renk değiştir. Haydi oğlum altın küre gel. Ananı sikeyim ya. Yine gelmedi. Kafayı yiyeceğim amına koyayım. Şurada mavi bir atsaydı kasam zaten şu an yetmişti. En kötü seksen seksen beş yine görecektik ya. En kötü seksen seksen beş görecektik yani. Video bayağı uzun sürdü arkadaşlar. yirmi dakika olmuş. İlk defa bu video uzun olacak. İlk defa uzun video çekmiş oldum. Ama sıkıntı yok, yine paylaşacağım. Herhangi bir kayıp ya da kazanç durumunda video atacağım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yine dört yüzden binlik bir deneyelim. Eğer güzel bir free spin gelirse güzel bir katsayıyla güzel vurmuş oluruz. Güzel vurmuş oluruz. Güzel vursak zaten çıkacağız. Kasa zaten altmış bin lira olduğu için yüksek biraz. O yüzden erimeyebilir yani kasamız. Haydi oğlum ya, gel amına koyayım ya. Yerinde saat kaçtı ya? bir kırk beş miydi? bir kırk sekiz miydi? Neydi? yirmi dakikadan beri oynuyoruz. Aralıksız. Şimdi yaparsın. iki on geçe, iki çeyrek geçe ben kaçarım. Vurdum mu süperiz. Vurdum mu süperiz. Haydi gel benimle ol. Haydi haydi gel. Tut tut tut. Haydi amına koyayım artık gel ya. Vallahi uykum geldi amına koyayım. Gelmiyorsun da bir sik. Çıkacağım şimdi amına koyayım ya. on bin alıp çıkacağım ya. Hadi amına koyayım gel artık, vallahi kafayı yiyeceğim. Bitti amına koyayım. bin lira şey bitti ya.
Neyse biraz da kendim atayım, belki gelir. Ateş mateş ananı sikeyim, Filistin kaçtı ya. Ay ananı sik. Biraz yavaş gitsen orospu çocuğu. Süper olacaktı, gelecekti. Yok, bunda yok. Bunda yok. Bunda da amına koyayım. İşte fena değil. Arkadaşlar yani doksan beşte çıkmana pişman olacak mıyım çok merak ediyorum cidden. yüz olsun diye çok kovaladım ama daha bir şey olmadı. Evet. Bu da boş. Evet. Evet bu. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Bu da boş. Hepsi boş amına koyayım ya. Otomatik daha mı iyiydi anlamadım ki. Biraz böyle denedik dedik. Bütün, bütün şanslarımı deniyorum ama. Normal denedik. Eh, kendim denedim. Free spin denedik. Olmuyor amına koyayım. Olmuyor. Bomba var. Bir şey yok. Burada bir şey yok. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu video büyük ihtimal böyle bitecek. Free spin'in geleceği yok amına koyayım çünkü. O yüzden e, yine atacağım videoyu, bilginiz olsun. İzlersiniz. E, kanala abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın mümkünse. Sizlerden ricam. otuza girmiştik. Şimdi kasamız on altı. Yarı yarıya düştü. En kötü onda bırakırım arkadaşlar. on, on binde yarın rulet videosu yaparım. O şekilde de izlemiş olursunuz beni. Belki şansımızı rulette kazanmış oluruz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ben kaçıyorum. on binde bıraktım. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Ee, videoyu atarım. Dediğim gibi destek olursanız sevinirim. Olmazsa canınız sağ olsun. Kalın sağlıcakla.